Merhabalar, ismim Oğuzhan Köse. Yalova Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olarak görev yapmaktayım. Aynı zamanda üniversitede Erasmus Kurum Koordinatörüyüm. Erasmus programı bildiğiniz üzere Avrupa Birliği tarafından yürütülen, bizim de tarafı olduğumuz bir değişim programı ve biz Yalova Üniversitesi olarak diğer değişim programlarında olduğu gibi Erasmus programına da önem vermekteyiz. Erasmus programının bizim için önemi e, lisanstaki öğrencilerimizin değil, sadece yanı sıra yüksek lisansta, doktoradaki öğrencilerimizin hem eğitim hayatları boyunca bir dönemlik ya da uzattıkları takdirde bir yıl Avrupa'da başka bir kurumda eğitimlerine devam etmeleri, yanı sıra hem eğitim hayatları süresince ya da eğitimleri biter bitmez staj hareketinden faydalanarak ciddi anlamda tecrübe kazanmalarıdır. Biz Yalova Üniversitesi olarak bütün değişim programlarına önem veriyoruz. Erasmus programının bu anlamda uluslararası olmuş olması bizim için çok daha farklı bir anlam ifade ediyor. Çünkü üniversitede sadece eğitim değil, yanı sıra bir öğretim de gerçekleşmekte. Biz öğrencilerimize burada bilimsel bilginin yanı sıra onları hayata hazırlama noktasında da çalışmalar yapmaktayız. Dış İlişkiler Koordinatörlüğümüz bu konuda ciddi çalışmalar yürütmektedir. Erasmus programı içerisinde baktığımız zaman öğrenciler için katmanlı olarak aslında birçok fayda söz konusu. Mesela bir öğrenci yurt dışına gittiği takdirde öncelikli olarak alanıyla ilgili farklı bir ülkede değişik bir bakış açısıyla eğitimine katkı sağlayacaktır. Bunun yanı sıra daha önce hiç bulunmadığı bir ülkede farklı bir hayat tarzıyla yüz yüze gelecek ve hayatın aslında belli noktada zorluklarına karşı tecrübe edinecektir. Ve tabii ki sadece Türkiye'den o ülkeye öğrenciler gitmiyor. Diğer Avrupa ülkelerinden ya da ortak ülkelerden de gittiği için uluslararası bir ortamda yine eğitim hayatı boyunca bu tecrübelerini harmanlama şansı bulabilecektir. Tabii bugün küreselleşmenin çok ciddi anlamda etkisini hissettiğimiz bir dünyada yerelde kalmak eğitim noktasında da çok ciddi anlamda kısıtlar getirecektir. Öğrencilerimizin bu anlamda uluslararası bir ortamda bulunmuş olmaları onların ve aynı sırada daha sonrasında ülkemiz için çok ciddi anlamda bilgi birikimi, tecrübe birikimi olacağını düşünüyoruz. Sadece öğrencilerimiz yurt dışına gitmiyor Erasmus programı içerisinde. Biz yurt dışından da öğrenci kabul ediyoruz. Yurt dışından gelen öğrenciler için baktığımız zaman Yalova aslında çok farklı, özel bir yerde tutmakta. Çünkü bulunması, Yalova'nın en önemli özelliklerinden bir tanesi deniz kıyısında bulunmuş olması.
Ormanlarla çevrili, yeşilin hakim olduğu bir şehirden bahsediyoruz. Ve bunun yanı sıra İstanbul, Kocaeli, Bursa gibi çok ciddi metropollere olan yakınlığı, öğrencilerin bu bölgeleri istedikleri vakit ziyaret edebilmeleri gibi bir sonucu ortaya çıkartmakta. Ee, yanı sıra Yalova'da çok daha rahat, çok daha keyifli, yaşanabilir yeşilin hakim olduğu ve denizin hakim olduğu bir şehirde eğitim hayatlarını sürdürebilmekte.